Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel, çok cici bir model yapacağız. Modelimi böyle bir açık renk pembe, bir de koyu renk pembe ile yapacağım. Ee, bunlara göre şişlerim üç buçuk numara. Modelim için ilmek kat sayım dört ve dördün katları. Ee, şimdi ben biraz şişlerime modelimin anlatımı için ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyada arkadaşlarınıza yollarsanız videolarımı çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok güzel destekler ve ayrıca destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Şimdi ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yapıp hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar şişime ilmeklerimi yaptım. Lastik yapmayacağım arkadaşlar. Siz modelin ilmek katsayısına göre ne örecekseniz ilmeklerinizi hazırlayın, lastiğinizi hazırlayın. Sonra burada o şekilde örmeye başlarsınız. Ee, şimdi modelin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. Kenar ilmeğimi ilk olduğu için şöyle örerek aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünde düz olarak bütün ilmeklerimi örüyorum. Başka bir işlem yapmayacağım. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimin hepsini düz alıyorum. Sıranın sonuna doğru geldim. Son ilmeklerimi ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünde bir sıra düz ördüm. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendimden tarafta. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka da bir işlem bu sırada yapmayacağım. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Acemi arkadaşlarım böyle söyledikten sonra eğer yavaş örüyorsanız burada durdurun videonuzu, sıranızı örün, ondan sonra oynatmaya başlayın. Anladığınız kadar dinleyin, sonrasında durdurup örün. O şekilde modeli örersiniz. Şimdi modelin ikinci sırasını bitirdim. Üçüncü sırası ön yüzdeyim. Buraya dikkat edelim. Şekil vermeye başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi şöyle düz ördüm. Şimdi önümdeki ilmekleri batıyorum. Bir ilmek aldım. Tekrar batıp bir ilmek daha aldım. Yani bu ilmekten iki ilmek elde ettim.
Aynı şekilde diğer ilmeğime battım, bir ilmek aldım. Tekrar batıp bir ilmek daha aldım. Bakın bunu da arttırdım. Siz isterseniz batıp şu şekilde iki kere kıvırıp da alabilirsiniz. Yani burada önemli olan iki ilmek arttırmak. Sıra sonuna kadar bir ilmek kalana kadar bütün ilmeklerimi bu şekilde arttırarak öreceğim düz olarak. Ben böyle daha kolay yapıyorum. Bir tane ilmek aldım, tekrar batıp bir ilmek daha aldım. Yani bakın her ilmekten iki ilmek çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar her ilmekten iki ilmeği bu şekilde örüyorum. İlmeğime batıp bir ilmek aldım, tekrar batıp bir ilmek daha aldım. İlmeğime batıp bir ilmek aldım, tekrar batıp bir ilmek daha aldım. Her ilmekten iki ilmek artırarak ilerliyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi son bir ilmek kalana kadar bu şekilde artırarak örüyorum. Şimdi son ilmeğimi de arttırdım. Şimdi burada kenar ilmeğinin hemen önünde bir ilmek var. Onu bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelin üçüncü sıra ön yüzünde bu baştaki ilmek hariç sona bir ilmek kalana kadar bütün ilmeklerimi şöyle ikişerli artırarak geldim. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bu bir tane ilmeğimi bir tane ters ördüm. Şimdi önümde dört tane artırılmış ilmeğim var. Bunları şöyle teker teker açıyorum. Şöyle işimi geriyorum arkadaşlar. Önden sağdaki iki ilmeği, arkadan da soldaki iki ilmeği aldım. Hemen şöyle yerlerine değiştirdim. İpi kendimden tarafa alarak dört tane ters ilmek şeklinde örüyorum bunu. dört tane ters ilmek ördüm. Buraya bir çapraz yaptım. Tekrar önümde dört ilmeğim var. Bunları böyle teker teker açıyorum. Bu sefer bu iki ilmeği arkadan aldım. Sağdaki ilmekleri. Soldaki ilmekleri de önden aldım ve çaprazlayıp sol şişimin başına taktım. İpi kendimden tarafa alarak dört tane bunları da ters olarak örüyorum. üç ve dört. Onu da böyle çaprazladım. Birini bu tarafa, birini bu tarafa. Şimdi yine bundan yapacağız bu tarafa doğru. dört tane önümde artırılmış ilmeğim var. Onları ayrı ayrı şöyle açıyorum. Şöyle geriyorum biraz.
Hemen önden sağdaki ilmekleri aldım. Arkadan da soldaki ilmekleri aldım. Şişimin başına getirip taktım. İpimi kendimden tarafa alarak dört tane bunları ayrı ayrı ters olarak örüyorum. Yine gördüğünüz gibi çapraz yaptım. Son dört tane ilmeğim var. Onları da şöyle açıyorum teker teker. dört tane ilmeğimi açtım. Bu sefer sağdan sağdaki ilmekleri arkadan aldım. Soldaki ilmekleri önden aldım. Çaprazladım ve şişimin başına taktım. İpi kendimden tarafa alarak dört tane ayrı ayrı örüyorum. Bunu da çapraz yaptım. Şimdi burada bir tane tek ilmeğim var. Onu ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin dördüncü sıra arka yüzünü bitirdim. Şöyle bir şekil elde ettim. Çaprazlı gördüğünüz gibi böyle oldu. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlmeklerimin hepsini bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Modelimin beşinci sıra ön yüzündeyim. Bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Modelimin sadece bu iki sırasında şekil var arkadaşlar. Geri hep e, bütün sıralar düz ve ters sıralar. Modelimin altıncı sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir sıra boyunca ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Modelimin altıncı sıra arka yüzündeyim. Açık renk pembe ipimle bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Şimdi burada altı sıra açık renk ipimle ördüm. Yani lastikten sonra altı sırada bu şekilde açık renkle ördüm. Şimdi koyu renk ipime geçiyorum. İsterseniz ip değiştirmeden devam da edebilirsiniz arkadaşlar. İstiyorsanız farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ben böyle fikir olsun diye böyle ipi koyu renk ve açık renk seçtim. İsterseniz değiştirmeden ipinizi devam edin. İsterseniz farklı bir renk kullanın. Burada da sizin keyfinize kalmış.
Evet, pembe ipimi bağlayıp geldim. İlk ilmeğimi şöyle düz olarak aldım. yedinci sıra ön yüzdeyim. Rengi değiştirdiğim için ilmeği örüyorum. Burada bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Modelimin yedinci sıra ön yüzündeyim. Bir sıra boyunca ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Dediğim gibi burada siz aynı iple devam da edebilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Renklendirebilirsiniz de. yedinci sıra ön yüzde bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. sekizinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada da bir sıra boyunca ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Çünkü önde bir haroşa görüntüsü vermek istiyorum. Ters örgü görüntüsü vermek istiyorum. Modelimin sekizinci sıra arka yüzündeyim. Bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bunları sürekli tekrar ediyorum. Acemi arkadaşlarım videoyu durdura durdura örün. O zaman daha kolay modeli çıkarmış olacaksınız. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelin dokuzuncu sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzdeyim. Başka bir işlem yapmıyorum. Modelimin dokuzuncu sıra ön yüzündeyim. İkinci renk ipimle bir sıra boyunca ters olarak tüm ilmeklerimi örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğimi düz aldım. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra bir sıra boyunca onuncu sırada örgümü düz öreceğim. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Modelimin onuncu ve sonuncu sırasındayım. E, modeli bir kez daha kurmayacağım arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. on sırada bir kendini bu şekilde e, tekrar eden çok güzel bir model. Şimdi bu şekilde onuncu sırada modelim böyle görünüyor. Daha büyük bir parçada ördüm. Modelim büyük bir parçada bu şekilde görünüyor. İlerledikçe çok tatlı şöyle aralarda çok güzel Çaprazları olan, çok şık duran, aralarda böyle ters düzlü örgüleri olan güzel bir model. Her renge de uyacak çok tatlı bir model. Bu modelle yelekler, hırkalar, kazaklar örebilirsiniz. İsterseniz tek renginden şal örebilirsiniz. Anne yelekleri, çocuk yelekleri, özellikle bence çocuk ve bebek yeleklerine çok güzel olur. Arkadan da böyle görünüyor. Önden de bu şekilde görünüyor. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli, kıymetli destekler. Kanalıma abone olmak zaten ücretsiz. Videolarımı çevrenize de paylaşırsanız çok sevinirim. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.